Şimdi sana Magnolia'nın her aşamasını tarif edeceğim. Ama geç kaldım biraz. Bunun içine bir litre süt, bir buçuk bardak şeker, su bardağı, iki yemek kaşığı nişasta, üç yemek kaşığı un, bir tane de şekerli vanilin koyacağım. Ben daha vanilyayı koymadım da şimdi koyuyorum. Bak şimdi onun öncesinde şöyle çilekleri birazını doğra, birazını da bak şöyle olacak şekilde yapıyorsun. Muzları da doğra. Burçak bisküvi kullan bak, sade olandan. İki, iki paket şöyle. Bunları ezdir iyice. Bunlar hazır olsun şu pişene kadar. Okey mi? Bunu pişirdikten sonra bardak aşamasında sana göstereceğim. Bakın çok güzel oluyor vallahi, dene hemen. Sonra bunu kavur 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 kavur. Piştikten sonra ne yapacağım biliyor musun? Bim'in krem şantisi var ya, iki tane. Bir paketin içinde iki tane çıkıyor. Onu içine boşaltacaksın, çırpacaksın mikserle iyice. Şu çıktı benden. Bu ne lan? Okey mi? Duyamadım. Tamam. Daha pişmeye çok var. Bak unutma, lezzetini krem şanti veriyor. Şu olunca hemen krem şantiyle çırpacağım. Ondan sonra hemen başlayacağım bardaklara. Şimdi krem şantimi koydum, çırpıyorum bak. Ananı sikeyim, her yer battı sudan. Böyle işte. Her yere bak, hele bok götürüyor. Bak böyle oldu. Sonra bunu aldım. Tabaklarımın içine birer kaşık koydum bak. Şey koydum. Görüyor musun? Şundan da koydum. Sonra muzlardan birer tane koy. Şu muzlardan. Bak bak şimdi şova bak. üç, dört. Altıdan fazla bardak çıkıyordu. Ben altı tanesini gösteriyorum. Şöyle. Amcık. Nereye gidiyorsun? Bak şimdi çilekleri şöyle yerleştiriyorsun. Bak ananı sikim, kolum yandı. Bak böyle şu dilimli var ya. Dört tane bak, birini şuraya, birini buraya. Birini şöyle. Bak birini ana şöyle. Bak. Gördün mü? Sonra bir kaşık da bak, bir kaşık bundan koyuyoruz. İki kaşık koy. İki. Bak görmüşen. Ondan sonra ne yapıyorum biliyor musun? Bir, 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 bir iki kaşık şundan koyuyorsun. Ondan sonra da muza çeviriyorsun etrafını. Öyle miydi lan? Sonra tekrar mı bundan da? Hatırlamıyorum, sen kafana göre işte. Ve finito bacım. Altı tane çıktı. Şunlar da yedek. Ye ye sıç. Evet, bitti bu kadar.